Nereden bilsin adam? Resmini mi gördü? Ebu Cehil hangisi? Benim peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa'yı secdede dizini ensesinin üstüne çöküp Resulullah'ın yüzünü gözünü kuma batıran adam hangisi? Bize onu göster. Anam bizi buraya gönderirken dedi ki, anam bizim babamız gibidir. Oğlum, o Resulullah'ın yüzünü yere sürten adamın yüzünü Bedir toprağına düşürmezseniz geri dönmeyin dedi. Bu iki çocuk hem Ebu Cehil'i yere yapıştıracak hem de Bedir'de o şehitlerin içine girecek bu iki yiğit. Afra'nın oğulları. İşin yarısını bu çocuklar yapacak, yarısını Abdullah İbni Mesud yapacak. Ebu Cehil gibi bir adamı Allah üç kişinin eliyle gönderecek cehenneme. Bazen bir işi hep beraber yapmak lazımmış Müslümanlar. Bir günah mı toplumdan kalksın istiyorsunuz? Bu işi bir hoca efendinin, bir şeyh efendinin, bir İmam Ebu Hanife efendinin, bir İmam-ı Malik Hazretlerinin, bir İmam-ı Şafii efendimizin, bir İmam Ahmet efendimizin, bir Abdülkadir Geylani efendimizin, bir İmam Rabbani efendimizin omzuna bırakmayın. Bazı işler hep beraber yapılırmış. Ebu Cehil yere yapıştırılacaksa bazen el ele tutuşmak lazımmış. Afra'nın oğulları Abdurrahman İbni Avf dev gibi bir at, simsiyah. Atın üstünde kapkara bir elbisenin içinde dev cüsseli bir adam. Afra'nın oğulları yeni yetme iki delikanlı. Çocuklar diyor ki dev gibi bir atın üstünde bir adam var ki ayakları yere değecek neredeyse. Ebu Cehil dev cüsseli bir adam. Onu görünce vallahi biz onunla kılıç sallayarak vuramayacağımızı anladık. Abi kardeş sen sağından ben solundan dediler. Ebu Cehil'in atının peşine düşen iki tane yiğit, Afra'nın oğulları. Biri sağından biri solundan, ellerindeki harbe denilen yarım metre 70 santim boyundaki hançerlerini yıldırım hızıyla fırlattılar. O dedi ki ben vurdum, o dedi ki ben vurdum. Ebu Cehil böğürerek atının üstünden yere kapandı. Ebu Cehil'in artık bu savaş meydanından ayağa kalkamayacağını gören çocuklar bir daha Ebu Cehil'le uğraşmadılar.
Peygamberin yüzünü yere yapıştıran adamı yere yapıştırdık dediler. Geri döndüler ve gittiler. Biraz sonra ölüm noktasına gelmiş. Hareketleri yavaşlamış, canı çekiliyor Ebu Cehil'in. Küçük deve çobanı, siyah, zayıf çocuk, Ümmü Abdin oğlu Abdullah İbni Mesud geldi, şu sağ ayağını Ebu Cehil'in göğsünün üstüne koydu. Ey Allah'ın düşmanı, tanıdın mı beni dedi. Deve çobanı dedi. Senin makamın ne kadar yükselmiş ki ayağını göğsüme basıyorsun da elimi kaldırıp seni kovamıyorum bile. Senin makamın ne de yücelmiş deve çobanı dedi. Hazreti Abdullah İbni Mesud, yoluna can kurban senin. Fe innel izzete lillahi cemi'a. Böyle bir şeymiş demek ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.